Evet, merhaba. Bugün bir yağ filtresine dijital mikroskopla bakalım. Opel Corsa'nın yağ filtresi 10.000 kilometre gitmiş ve rutin olarak 10.000 kilometrede yağını değiştiriyormuş. Acaba yağ filtresi ne durumda? Mikroskopla baktığımızda partikül yakalayabileceğiz mi? Bir bakalım. Önce deşelim. Şöyle aralarını açıp baktığımız zaman bayağı yağlanmış zaten, motoru temizlemiş. Şimdi bunu tamamen açalım ve dijital mikroskopla buna bakalım. Şöyle beyaz bir kağıt parçasının üstüne koyalım. Daha net olur. Zaten çıkan yağın da hafif kirliliğine bakarız. İncelemeyi de zaten beyaz kağıt parçası üzerinde yapacağız. Şöyle keserek başlayalım. Böyle bunu çıkarttık. Şöyle parçayı görüyorsunuz. Burada filtremizin kendisi var. Buradan da keselim ve filtreyi tamamen bu plastikten kurtaralım. Şöyle bir plastik çıktı içinden. Bir arada tutması için yüksek ihtimalle. Şöyle de ikinci parçası. Gördüğünüz gibi. Bu da filtremiz. Akordeon gibi sıkıştırdığımız zaman bildiğiniz yağ filtresi bu kadar sıkışabiliyor. Ama açıldığı zaman bayağı bir yer kaplıyor. Şimdi bundan birkaç parça alalım. Şuradan alalım, yeterli. Bunu kaldırabiliriz. Şimdi bu parçalara dijital mikroskopta bakalım. Bir şey görebileceğiz mi içinde? Gözle baktığımız zaman pek bir şey anlamıyoruz. Fakat mikroskopla yakınlaşınca bayağı bir şey görüyoruz. Geçmiş videolarımızda da gresleri incelemiştik dijital mikroskopla. Ekran kaydımızı başlatalım. Evet, çalışıyor. Mikroskopumuzu alalım. Öncelikle bir kağıdımıza bakalım. Kağıtta bir netleyelim. Böyle netliyor gördüğünüz gibi. Kağıt, masa. Şu anda masaya tutuyorum. Çok garipmiş masanın yapısı. Bu kaplama mı acaba? Kaplama. Aa, bu sayede masanın yapısına da bakmış olduk. Şimdi işimize dönelim ve filtreye bakalım. Filtremizi alalım. Güzelce açacağız. Biraz mikroskobu kirleteceğiz ama yapacak bir şey yok. Şöyle açarak hemen buradan bakmaya başlayalım.
Kalın halde bir şey gözükmüyor. Yani böyle gözüküyor. Netleştirdiğimiz zaman herhangi bir pislik, partikül bir şey göremiyoruz gibi. Acaba yağında bir şey görebilir miyiz? Yağına bakıyorum şu anda. Kağıdın üzerinde bıraktığı yağa bakıyorum. Netleştirelim. Evet, netleştirdik. Pek bir şey göremedik. Hafif parçalayalım. Parçasına bakalım. Hatta bunu da yaralım. Kağıdı parçalayalım yani. Şöyle ayırdım. Daha ayırabilir miyim acaba? Bilmiyorum. Şuna bakalım. Şu parçaya bakalım. Yakınlaşarak bakalım. Biraz ucuna gelelim. Evet, kağıt filtre böyle. Yağı böyle tutuyor. Alttaki leke kağıttaki yağ. Şu temiz yere koyup daha net gösterebilirim. Şu gördüğünüz gibi filtre yağı böyle tutuyor. Partikül göremeyeceğiz yüksek ihtimalle. Ama kağıt filtrenin yağı nasıl filtrelediğini görüyoruz. Nasıl bir yapısı olduğunu görüyoruz. Baktığım şey şu. Kamera netler mi bilmiyorum. Baktığım şey bu. Buna bakıyoruz. Yani parmağımdan daha küçük bir şey. Keşke partikül görseydik. Buna detaylı mikroskopta bakarsak belki görebiliriz. Ama yağ bu şekilde getiriyor filtreyi. Ve dökülen yağ da bu. Kağıt üzerinde kalan yağ. Siyah motoru temizlemiş. Ama daha net şeyler bekliyordum. Kağıt filtrenin yapısını gördük. Yani buradan elimizde kalan şey kağıt filtrenin yapısı. Yakından böyle gözüküyormuş. Şöyle yırtık yerleri filtrenin. Köşeden bir kağıt yırtalım. Şöyle koyalım. Evet. Aynı.
Yazı yazdığımız kağıt. Bu da filtrenin kağıdı. Demek ki kağıt filtreler böyle. Ama filtrenin yapısını anladık. Bildiğimiz kağıttan filtre yapmışlar ve yağı filtreliyor. Metal kutuların içinde de bu kağıt filtreden var. Basınca daha dayanıklı olsun diye metal filtreye koyuyorlar. Basit, kullanışlı bir yapı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dijital mikroskop incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eldivenin üstünde nasıl gözüküyormuş?